Bangkok'tan yapacağımız kısa bir yolculukta yaklaşık olarak 50 kilometre uzaklıkta Güney Çin Denizi sahillerinde yer alan çok hoş, güzel bir kente gideceğiz. Pattaya kenti aslında tarihi içerisinde özellikle 2. Dünya Savaşı'nda bu kent Amerikalı askerlerin savaş esnasında Tayland'ın bağımsızlığı dolayısıyla dinlenme noktası olarak ya da tedavi edilme noktası olarak kullanılmış hoş bir kent. Trafiğe kapalı sokakları, güzel plajlarıyla Pattaya tam bir tatil beldesi. Burada farklı farklı aktivitelerde de bulunabileceğiniz birçok yer var. Dünyanın en büyük botanik bahçesi olan Nongnuch bahçelerini gezebilme imkanımız var. Yaklaşık olarak 230 çeşit orkidenin sergilendiği, hatta Beyoncé'nin düğünündeki orkidelerin gönderildiği orkide bahçesini yine gezeceğiz. Fil safarileri yapacağız. Filler üzerinde deniz kıyısında dolaşacağız. Timsahları ellerimizle besleyeceğiz. Milyonlarca yıl önce oluşmuş, taşlaşmış ormanları göreceğiz. Kaplanlarla fotoğraf çektireceğiz. Gerçekten çok keyifli bir yer. Bunun yanı sıra tabii Bangkok'tan farklı olarak Pattaya'da denizden de faydalanabilme şansımız var. Bölgeye yakın Koh Larn olarak adlandırılan Mercan Adası'nda yemekli bir tur gerçekleştireceğiz. Hem denizin tadına varacaksınız, Güney Çin Denizi'nin, hem de keyifli deniz mahsullerini ve tropik meyveleri tadabileceğiniz bir ortam söz konusu olacak. Sadece güneş, kum, deniz ya da tarihi mekanlar ya da kültürel faaliyetler değil, akşamleyin de özellikle trafiğe saat 7'den sonra kapatılan yürüyüş caddesi üzerinde yer alan eğlenceli mekanlarda gece hayatında deneyimleyebilirsiniz.